Merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sökme parçalama videosuyla sizlerleyim. Açıkçası ben sökme parçalama videolarını çok sevmiyorum. Daha çok bu şekilde ürünleri tamir etmeyi ve kendin yap şeklinde ürünleri yapmayı seviyorum. Fakat bugün bir sökme parçalama videosu yapacağız. Bunu bir arkadaşım hediye etti. Al, benim eski bilgisayarımdan çıktı dedi. Sökebilirsin dedi, kullanırsın dedi. Ben de bugün bunun içindekileri sökeceğim. İçinden güzel malzemeler çıkacağını düşünüyorum. Trafolar, dirençler, fanlar gibi güzel şeylerin çıkacağını düşünüyorum. Şu şekilde bildiğiniz gibi bunlar artık eski power supply'ler. Artık bunların yenileri çıktığı için bunların yüzüne bakan yok. Şimdi bunu açmaya başlıyorum. Zaten çok fazla bir kısmı yok. 3-4 tane vidası var. Şu şekilde birinci vidasını açacağım. Şu şekilde birinci vidamızı çıkartıp bunları da vida kutumuza atarız. Sonra kullanırız. Şu şekilde diğer vidalarımı da sökeceğim. Bir de arkadaşlar bunun devresini sadece göstermeyeceğim. Devresini de havyamızla devresinin üzerindeki şeyleri de sökeceğimizden dolayı onları da göstereceğim. Şu şekilde son bir adet vidam kaldı ve onu da söküyorum. Zaten vidalar küçücük küçücük ve az olduğu için hemen sökülüyor. Şu şekilde son vidamızı da söktük. Şimdi artık power supply'imizin içini açıyoruz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Burada bayağı bir kablo var arkadaşlar. Yaklaşık 50'den fazla kablo, 50'ye yakın kablo vardır diye düşünüyorum. Bunların voltajları tabii ki farklı farklı. Şu şekilde kapağını açalım. Ve gördüğünüz gibi power supply'imizin devresi şu an önümüzde. Şöyle bir de yakınca göstermek istiyorum. Şu şekilde şurada gördüğünüz gibi iki tane kondansatör var. Bir yıl önce kadar bu kondansatörlerin aynılarına benzeyenleri tanesi 20-30 liradan satılıyordu. Yani şu anda sadece bu iki kondansatörden 50-60 lira karımız var. Şu şekilde iki tane alüminyum soğutucu var. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Ben bu power supply'yi arkadaşım verdi fakat onunkinin videosunu çekmeyi unuttum. Ardından arkadaşıma verdim ve yenisini, yani bunu bit pazarından aldım arkadaşlar. 5 lira gibi bir fiyatı var bunun. 5 liraya alabilirsiniz. Hatta böyle 4-5 tane alırsanız tanesi 3-4 liraya bile gelebiliyor. Çok ucuz fiyatlara. Bit pazarından 5 liraya alabilirsiniz. Şöyle yaklaştıralım. Burada dediğim gibi iki tane alüminyum soğutucumuz var. Bunlar bile tanesi 5-10 lira. Şöyle bir tane büyük trafo görüyorum. Zaten biraz sonra da göreceğiz ve yanında iki adet daha küçük trafolar var. Burada bir tane bobinimiz var sanırım. Şok bobini.
Şu şekilde. Çok çeşitli çeşitli kondansatörler var. Şöyle görüyorsunuz. Entegreler var. Fan var bir tane de. Şöyle göstereyim. Zaten bunları birazdan çeşitli olarak göreceğiz. Şimdi bu devreyi de buradan sökeceğim. Ve elimizde sadece devre kalacak arkadaşlar. Ardından onu da havyamız yardımıyla lehimlerini eriterek üzerinden istediğimizi alacağız. Devre üzerinden eleman nasıl alınır videosunu da çekmiştim. Yani bu devrenin üzerinden bu kondansatörleri, entegreleri nasıl alacağınızı bilmiyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. O videoda da bunları nasıl sökeceğinizi anlatmıştım. Püf noktalarını anlatmıştım. Şu şekilde son bir vidamız daha kaldı. Bir iki vidamız kaldı. Bu arada arkadaşlar bu şekilde ben genelde evde, atölyemde kullandığım ürünleri bu şekilde sökerek veya gidip almak yerine öyle sökerek veya birilerinin verdiği şekilde kullanıyorum. Tabii ki fiyat kendim de alıyorum ama bazıları da dediğim gibi bu şekilde sökerek. Çünkü gördüğünüz kocaman, yani bizim burada arkadaşlar en az bir 70 liralık bir karımız var. 70-80 liralık ve biz bunu 5 liraya aldık. Şu şekilde devremi söktüm az önce size anlatırken. Devremiz şu şekilde çıkıyor. Bu kabloları da bu arada kullanmayı düşünüyorum. Bayağı bir kablo var burada. Burada büyük iki tane soketimiz var. Bir tane fanımız var. Şu şekilde artık ben havyamı ısıtayım. Ardından bunların üzerindeki bu devreyi komple sömürelim arkadaşlar. Üzerindeki her şeyi toplayalım. Ve ardından yani bir 5 saniye sonra siz bunların devre üzerinden sökülmüş hallerini göreceksiniz. Sadece perfenekleri göreceksiniz. Şimdi ben bunların lehimlerini ayırayım ve sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün parçaları devrelerden söktüm. Şu şekilde fanı falan da çıkardım. Şimdi bunları küçük bir detaylıca inceleyeceğiz. Burada iki tane hani göstermiştim ya, o kondansatörleri çıkardım arkadaşlar. Şöyle değerlerini de göstereyim. İki tane aynısından. Şu şekilde. İkisi de aynı değerlerde. Bir tane büyük bir tane trafomuz var. Yani çok büyük değil ama şu boyutlarda. Bu arada Power Supply'ın içi bayağı bir pismiş arkadaşlar. Ellerimi falan batırdı. Bir tane de küçük bir tane daha ona bakılırsa biraz daha küçük bir trafomuz var. Bunu şöyle özetleyeyim. Adaptörlerin içinden çıkan trafolarla aynı boyda. Şöyle arkadaşlar iki tane alüminyum soğutucumuz vardı. Onları da bu şekilde devre üzerinden söktüm.
Bu arada arkadaşlar şu MOSFET'i üzerinden çıkaramadım. Çünkü onu öyle bir vidalamışlar ki nasıl olmuş bilmiyorum. Kesinlikle çıkmıyor arkadaşlar. Bayağı bir zorladım. Ama yine de çıkmıyor. Şöyle bir tane entegre var. Şöyle gözükürse. Diğeri de bu şekilde. Bir tane entegremiz var. En zor çıkarması en zor olan buydu bu arada arkadaşlar. Çünkü küçük küçük bacakları olduğu için tek tek bunların bacaklarını lehimlemeyle uğraştım. Bir tane böyle erkek jackımız var. Bir tane dişi jackımız var. Ve şöyle göstereyim. Çeşitli değerlerde kondansatörler var. Netlerse 10 volt 1000 mikrofarad. Bu 10 volt 1000 mikrofarad yine. Bu da 16 volt 1000 mikrofarad. Şöyle bir tane bobinimiz çıktı. Bu arada ben bu bobini böyle hafif bir şey sanıyordum. Küçücük bir şey gibi gözüküyor fakat boyutuna göre bayağı ağır bir şey. Şöyle bir tane de daha bir başka bir kondansatörümüz çıktı. Mercimek kondansatör galiba. Ve şöyle büyük bir sürü çeşitli MOSFET çıktı. Söktüm yani. Devre üzerinden çıktı dediğim. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi MOSFET arkadaşlar. Küçük küçük. Bir tane cam sigorta çıktı. Yani söktük. Ve şöyle bir tane de 12 volt bir tane fanımız çıktı. Çok büyük bir fan değil zaten, power supply'in boyutlarını biliyorsunuz ona göre. İki tane kablosu var artı ve eksi olarak. Şöyle bir de kabaca gösterecek olursak. Şöyle bütün malzemeler burada. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.